İnsan Allah'a karşı konuşurken her zaman kaliyle konuşmaz. Bazen haliyle de güzel ifadeler veya kötü ifadeler kullanabilir. Yani benim sana şöyle bakmam bir mesajdır. Hal diliyle. İstemiyorum seni burada. Anlatabiliyor muyum? Aynen öyle de beyler. Ezan okunuyor. Sabah namazı vakti. Hayyâle sale, Haydi namaza diyor Rabbim. Sen gitmiyorsun. Hal dilinle ne demek istemiş oluyorsun? Gitmiyorum Allah. Im. Öğlen oluyor. Yok. işlere devam. Ediyorum. İkindi oluyor. Gitmiyorum. Akşam oluyor. işim var. İşim var. Yani arkadaşlar çok tehlikeli şeyler yapıyoruz. Ya ey Rabbim ben senin huzuruna gelmiyorum. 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 Yatsı oluyor. Gelmiyorum. Ertesi sabah gelmiyorum. Öğlen gelmiyorum. Ya bir patron bu en ufak bir şeyde seni işten çıkartırken 3-4-5 Rabbine bu kadar isyan etmek. Beyler itaat etmiyorsan, emri yerine getirmiyorsan bunun da isyandır. Bir padişahın emri vardır, uygulamazsan ne olursun? İsyankar olursun. E kime isyan ediyoruz biz ya? Patrona isyan edemiyorsun, Allah isyan ediyorsun. İtaat etmemekle isyan ettiğinin farkında değil misin? Devam ediyorsun. Sabah gelmiyorum, kılmıyorum. Umrumda değil manasına geliyor belli bir süre sonra. umrumda değil gerçekten. Ne o ezme bile duymuyor. Evet, Aziz Allah diyor geçiyor. Anlatabiliyor muyum? Abicim sen haline ne demek istemiş oluyorsun? Delikanlıysanız gidin hanbeli mezhebinde namaz kılmamanın hükmüne bir bakın. Yürek dayanmaz. Burada söyleyemem yani. Namaz kılmamanın karşılığı, o işte biraz yanarsın, bedelini ödersin. Böyle öyle bir şey basit bir şey zannediyor. Namaz kılmamak beyler büyük günah. 70'ten fazla namaz geçiyor diyorum Kur'an-ı Kerim'de. Ne yapmış oluyorsun? Takmıyorum. Umrumda değil. Benim daha önemli işlerim var. Allah'ım daha önemli işlerim var namazdan, ibadetten. Daha önemli işlerim var. Çalışmaya devam ediyorsun. Ve o kadar vicdansızlık, o kadar büyük nankörlük yapıyorsun ki kardeşim. Yani Rabbim ben 3000 lira için 12 saat çalışırım. Ciğerimi satarım patronu. Biraz da ikramiye versin. Ama sonsuz cennet. Bir saat. İlgilenmiyorum. ilgi alanımda değil. Benim ilgim paradır. Para. Patron para veriyor. Allah para vermiyor. Rızkı veren patron. Allah'tan hiç para almadım. Bu manalara gelmiyor mu beyler? Hal diliyle olan konuşmamız. Yani bunu vicdanınıza sorun. İlla ağzında söylemek zorunda değilsin gelmiyorum diye. Gitmemekle de gelmiyorum demek olur. Aynı manaya gelir. Demek ki burada bir şeytanlık var. Demek ki şeytan bizi uyutmuş. Yoksa hepsi ak yani hepimiz aklı selim insanlar değil miyiz ya? 12 saat 3000 lira, bir saat sonsuz cennet. Tamam kabul, ilgilenmiyor. Ha demek ki burada bir enayilik var, uyanmamız lazım beyler. Şeytan bizi meseleyi uyutmuş, uyutmuş, uyutmuş ve bu duruma getirmiş. Kardeşim, rica ediyorum, canım ciğerim. Bırak Ahmet'i, Mehmet'i, Fatih'i, Cengiz'i. Anlatılan şeye bak, anlatana bakma. Ne yapacaksın yani, ne yapacaksın oğlum? Ölüm var, ölüm ölmüyor, kabir kapısı kapanmıyor. Ne yap biliyor musun? Git evine kardeşim, şeytanın bacağını bugün kır. Al seccadeyi kardeşim, at seccadeyi. Ellerini kaldır. Abi işte yorgunum da şu vardı, bu vardı, kılamam, edemem de günahlarım var, nasıl kılacağım? Kardeşim at seccadeyi ya, yeter ya. Bu kadar helaylık olur mu? Gözünü seveyim ya. Kaç senedir şeytan seni ayakta uyutuyor, Onu ben söylemiyorum. Ayette var namaz emri, ben emretmiyorum ki kardeşim. Allah'ını seversen bak, kendine çekizden ver. At seccadeyi ya, at ne olursa olsun at. Anan da karşı çıksa, baban da karşı çıksa, dünya da tersine ölsün. At. at o seccadeyi, kaldır ellerini Rabbine. Geriye doğru götür. Bütün dünyayı elinin tersiyle geriye it ve sadece Allah'a yoğunlaş. Allahu Ekber de ona yönel, ona secde et. Biliyorsunuz namaz müminin miracıdır. Yani senin Allah'la görüşmen, Allah ile randevun var. Yatsı namazında görüşmek istemiyor musun kardeşim? At seccadeyi kardeşim. Kaldır ellerini. Bütün dünyayı at geriye ve ellerini bağla. Rabbim de benim kalbim ancak seni anmakla tatmin oluyor. Bu dünyevi şeyler Allah'ım benim kalbimi tatmin etmiyor. Allah'ım beni namazda devamlı eyle. Bana hidayet verdiği dua et kardeşim. At bugün seccadeyi. Ne olursa olsun dünya tersine de dönse Bugün senin günün